Baş ağrılı bir hasta karşımıza geldiği zaman mutlaka ve mutlaka ağrının sebebinin bulunması gerektiğini söylemek istiyorum. Dolayısıyla baş ağrılı bir hastaya yaklaşırken zaten biz ağrı kliniklerinde multidisipliner, interdisipliner dediğimiz disiplinler arası yaklaşımda yaklaştığımız zaman ki bunun içinde baş ağrılı bir hastayı mutlaka nöroloji doktorlarıyla ortak yaklaşım sergilemek zorundayız. Mutlaka bir nöroloji doktorundan geçmiş olması gerektiğini inanıyorum. Eğer nöroloji doktorları baş ağrılarının sebeplerini bulup da medikal tedavi dediğimiz ilaçlarla tedavi ederlerse zaten bize ihtiyaç kalmıyor. Ama biz eğer bu baş ağrıları ilaçlarla kontrol altına alınamadığı zaman ve sebeplerin ne olduğu da ortaya konduktan sonra bir oksipital dediğimiz enseden kaynaklanan bir baş ağrısı ise o bölgedeki siniri bloke ettiğimiz zaman bir oksipital sinir blokajı ya da oksipital sinire, o bölgedeki sinire radyofrekans uygulamasıyla baş ağrısını kontrol altına alabiliyoruz. Bunun ötesinde migren dediğimiz bugün hakikaten başımızın belası olan tabloda uyguladığımız trigger nokta enjeksiyonları, tetik nokta enjeksiyonları, bazen botoks uygulamalarıyla iyi sonuçlar elde ediyoruz. Onun için baş ağrılı hastalar eğer nöroloji doktorları tarafından yeterince tedavi olmadıkları zaman algologlara, biz algologlara başvurdukları zaman invazif yöntemler dediğimiz o iğnelerle yaptığımız uygulamalarla baş ağrılarını %70'e varan oranda kontrol altına alabilmekteyiz.